Selam. Kağıttan kurdele yapalım. Hazırsak başlıyoruz. Şöyle bir kare kağıt alalım. Şunu çizelim. Kalp olarak çizdiğim yerleri keselim.
Baby, don't say no.
Böyle olacak. Bu kısımları da çizdiğim yere kadar keselim. Böyle olsun. Kes burayı da.
Wait a minute, 이게 뭐지? 내 심장이 left 자꾸만 뛰어.
Ortasına yapıştırıcı sürelim. Bu uçları da orta kısma yapıştıralım.
초능력처럼 숨기고 싶지 않아. Just to my heart. 내 맘이 끌린 대로 너를 향해 갈게 boy. We made it 진정할게.
Bu en üst kısmın ucuna da yapıştırıcı sürerek dolayalım.
Like it's magnetic. Super 이끌림. Like it's magnetic. Super 이끌림. Push and pull 속력으로 너에게
Ve artık bir el yapımı kurdeleniz oldu.